Arkadaşlar saate inanamayacaksınız. Lan. F Yusuf Rol bir şey atmış. Neyse. İnanamayacaksınız ama şu an saat ee, bakın. Saat dört, dört. Saat dört Allah aşkına, saat dörtte ben uyanıkım. Ha, yarın okulda yok. Annemi de aldım. Ding, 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 ding. Yani şu an göbek atabilirim. Bir dakika. Ay, bir dakika sonra. Selamünaleyküm. Annem yoktu. Bak. Yani kola bu. Mahallebi. Arkadaşlar benim tek anlamadığım şey niye burada Atatürk bize bakıyor, e, karşıya baksın. <laughs> Acaba iki yüz, iki yüzde Atatürk ne yapıyor? Göbek mi atıyor? <laughs> Göbek atıyorsa ben de varım. Atatürk beni de almıyor. Yanını ben de öyleyim şu an ondan kurtuldum. Şu an annemden kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum. Korkuyorum ölmeye. Oh. Oh. Allah. Paşa ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim köpeğim öldü. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, link linke ve e, abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü ge geçen gün köpeğimi kaybettiğim için öldü. Çok kötü öldü. Ben o kadar ağladım. Hala da üzülüyorum. Sadece tek köpeğim kaldı. O da Zeytin Paşa. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Ha, bu arada Paşa'yı göstereyim. Allah. Şşt, şşt, şşt. Bak bak bak. Ben seni salar mıyım? Bak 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 bak. Ne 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 ne? Bak kaçacak. Kaçacak yer alayım.
Paşa erkek ismi olduğu için erkek doğdu bu da. Göte bak bak bak. Bu bir şey bak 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 bak. Bu bir şey bak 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 bak. Oğlum biz sana ne verelim? Sen yiyorsun yiyorsun doymuyorsun. Ben de seni kapattım. Kapatırım işte böyle seni. Ay paraları dağıttık. Aha şimdi annem beni öldürecek. <laughs> Öğretmen, ay, ay öğretmenim diyorum. Ay öğretmenimi özledim. Ay, arkadaşlar bizim televizyona bakın. Bizim sihirli anne yirmi üç T R T, T R T çocuk yüz altmış sekizde Mini Kago yüz altmış dokuzda, bu ne saçmalık. Diğer kenarı bulamıyorum. Bu ne saçmalık arkadaşlar, ben delireceğim. Bu, bu, te, bu televizyon zaten otomatik kendisi kapanıyor. Neyse arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna geliyoruz. Allah, kafam büyüdü mü lan? Dur ben gideyim. Ah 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 ah. Evet. Şimdi e, oldu mu? Part ikide görüşürüz. Part ikide görüşürüz. Bay bay.